Merhaba değerli hocalarım. En son doksan dördüncü soruda kalmıştık. Buradaki sorular yirmi beş ve yirmi altı Nisan tarihinde çıkan mülakat sorularından oluşmaktadır. İlk sorumuz, katı disiplinli öğretmenin öğrencilerinin sosyal hayatına etkisi nasıl olur? Bunda kendi öğrencilik zamanlarımızı düşünelim. Ben öğrencilik zamanımda dersimde çok katı olan öğretmende ben normalden daha pasiftim. Hani bir soru sormaktan çekiniyordum. Aynı zamanda öğretmeni dışarıda gördüğümde de nedense ona bir karşı bir ön yargım oluşuyordu. Sevmiyordum. Selam vermek bile istemiyordum. Şu an ücretli öğretmen olarak çalıştığım okulda da bu şekilde hocalar var. Hatta bazı öğrencilerin şikayet de ediyor. E, Durumdan rahatsızlıklarını bildiriyor. Ders işte yanlarında böyle kıpırdayamıyoruz bile diyenler var. Ben dersimde bu şekilde bir disiplin sağlamıyorum. Hatta öğrencilerle e, çok daha e, farklı bir ortamımız var. E, ancak bu ortamda zaman zaman öğrencilerin e, de bize şakalarla e, müdahalesine de e, sahne oluyor. Ancak tabii bunlar e, saygısızlıktan değil, sevgiden e, kaynaklanıyor. E, bir de öğrencilerle sadece okul içerisinde değil de okul dışında da işte gerek e, voleybol oynayarak gerek bağlama çalarak da bir takım etkinliklere katılıyoruz. Bu da yine öğrencinin sosyal hayatında e, öğretmenle dışarıda da ilişkiler kurmasına, e, bununla birlikte e, bir yerde bir gelişme olduğunda özellikle bilimsel bir şeyi e, derste, teneffüste hemen paylaşmasına, internetten yeni bir şey görünce hemen bize göndermesine e, neden oluyor. Yani öğretmenin okuldan, okulun dışında da öğrenciye katkı sağlıyor. E, katı disiplin olmadığı zaman, öğrenciyle daha samimi bir ilişki kurduğumuz zaman bunları söyleyebilirim. doksan beşinci soruda sosyal medyanın öğrenciler üzerindeki etkileri, yansımaları nelerdir? Ee, yine bunu da kendi öğrencilik dönemimizden düşünecek olursak, biz okula gittiğimizde o dönemlerde ben gündemi çok fazla takip ettiğimi düşünmüyorum. Ancak şu an bir ortaokul öğrencisi, hatta yeri ilkokul öğrencisi bile, yani liseyi zaten doğrudan geçiyorum. Onlar, onlar sürekli takip ediyor. Herhangi bir gelişmeyi sosyal medya sayesinde anında öğrenip sınıfta veya sınıfta, okul çevresinde veya dışarıdaki ortamında paylaşabiliyorlar. Hani gündemi takip etme, herhangi bir gelişmeyi çabucak öğrenme açısından oldukça olumlu etkileri, olumlu yansımaları vardır. Aynı zamanda da e, çok fazla vakit kaybetme açısından da e, bağımlılık yaşayanlardan da olumsuz etkileri görülmektedir. doksan altıncı soru, bilgi kirliliğini önlemek için ne yapmalıyız?
Ne yapmalıyız bilgi kirliliğini önlemek için? Öncelikle ben bunu bizzat öğrencilerin yaşamasını, görerek yaşamasını isterim. Şöyle ki e, sınıfa sınıfta internetten e, gördüğüm bir şey getirdim. Mesela geçtiğimiz günlerde Facebook'ta dolanan bir e, resim vardı. İşte bir tane muz, muz koymuşlar. İçerisini e, bölmüşler muzu. İçerisinde kırmızı bir şey var. İşte A I D'sli muz, işte falanca kim bilmem neler, işte Türkiye'ye A I D'sli muz yaymaya çalışıyor. Aman yemeyin, sakın yemeyin gibisinden böyle e, hunharca yazılar vardı. Ancak e, bunu da tabii birçok arkadaşımız da paylaşıyor. Ya biz bu anlık bir saniyelik paylaşıyoruz ama bunun ne olduğunu araştırmıyoruz. Burada bir bilgi kirliliği söz konusu. Çünkü AIDS asla ve asla yiyeceklerle bulaşmaz. Sadece cinsel yolla ve kan yoluyla bulaşan bir hastalıktır. Mesela bunu gösterip e, bunun yanlış olduğunu öğrencilere başka şeylerde e, daha dikkat etmesi gerektiğini söyleyebilirim. Ya da mesela yine internette böyle çeşitli sayfalarda dolaşan sözler var. İşte insanlar kafasından bir yerlerine söz uydurup altına işte bir isim yazıp, ünlü bir isim yazıp paylaşabiliyorlar. Yine biz de çok fazla düşünmeden bunları paylaşıyoruz. Buna bir tane örnek verecek olursam, tam hatırlamıyorum sözü ama şöyle bir şeydi. İşte hayat Facebook gibi değildir. Arkandan konuşurlar, bildirim gelmez gibisinden bir sözdü. Altında da Bob Dylan yazıyor. Ya arkadaş, <laughs> ya bunu paylaşan arkadaşa diyorum. Bob Dylan kaç yılında ölmüş, Facebook kaç yılında kurulmuş. Ya bu kadar saçma salak şeyler olamaz. Hani bunu da e, yine öğrencilere bizzat görmelerini sağlardım. E, bunlara dikkat etmelerini, bir şeyi araştırarak paylaşmalarını, incelemelerini. Bu yine e, bunların yanı sıra da uluslararası genel geçerliliği olan Wikipedia veya Milli Eğitim Bakanlığı tarafından e, tavsiye edilen sitelerden araştırmalar yapmalarını önerirdim. doksan yedinci soruda geleneksel eğitim ile teknoloji eğitimini kıyaslayın. Geleneksel eğitim ile teknoloji eğitimini yani sürekli söylüyoruz. Sizin bu konuda benden çok daha fazla ve farklı fikirleriniz de olabilir. İşte gelenekselde bizim e, zamanda öğrencilik dönemimizde yaşadığımız işte sadece tebeşirden ve yeşil tahtadan oluşan düz anlatıma dayanan eğitim ile günümüzde görsel, işitsel araç gereçlerin daha fazla kullanıldığı, e, yaparak yaşayarak öğrenmenin, aktif öğretmenin e, işin içine katıldığı öğretim yöntemini kıyaslamamız isteniyor. doksan sekizinci soru, eğitim öğretim ortamını nasıl hazırlarsınız? Soru ne ya? Eğitim öğretim ortamını nasıl hazırlarsınız? E, bunda mu-, ya, muhtemelen, e, sınıf ortamının hazırlığından bahsediyor. Şimdi sınıf ortamının, e, psikolojik, sosyal ve fiziksel boyutları vardır. E, Psikolojik e, boyutları veya sosyal boyutları, mesela öğrencinin kendini güvende hissetmesi buna örnek olarak verilebilir. Fiziksel boyutlarda da tabii ki sınıfta sıralar, masalar, tahta olacak. E, bunun yanı sıra sınıfın ışıklandırmasının uygun olması gerekiyor. Sınıfın e, duvarlarının, renklerinin, boyasının e, uygun olması gerekiyor. Havalandırmasının uygun olması gerekiyor. Bununla birlikte sınıf panolarını söyleyebiliriz. Bütün bunlar eğitim ortamı, eğitim öğretim ortamının hazırlanması, düzenlenmesi e, içerisine girer diyeyim. doksan dokuzuncu soruda çoktan seçmeli sınavların avantaj ve dezavantajları nelerdir? E, çoktan seçmeli sınavlar öğretmene e, hazırlan, hazırlanması değil de e, uygulanması açısından kolaylık sağlar. E, kısa sürede cevaplar okunabilir. Ancak dezavantajı ise öğrencilerin şans başarısı e, yüksektir. İşte beş tane seçenek varsa yüzde yirmi şans başarısı vardır öğrencinin. E, bu da sınavın bazı kısımlarını etkilemektedir. E, bu açıdan dezavantajı var diyebilirim. Siz yine bunu eğitim bilgileri bilginizde çok daha fazlasını söyleyebilirsiniz. Yüzüncü soru. Etik ahlaka uymak öğretmenin saygınlığını nasıl etkiler? Ya etik ahlak bu biraz tuhaf bir soru olmuş ama etik ahlakın uluslararası geçerliliği gibi bir şey söyleyebiliriz. Her mesleğin etik bir takım değerleri vardır. Bu etik kavramı tıpta deontoloji diye geçer. İşte yapılması gereken ve yapılmaması gerekenlerin hepsinin e, hepsine birden etik denir. Öğretmen e, örneğin ne var, dışarıda ayrı bir işte çalışmaması, kendi öğrencisine asla ve asla özel ders vermemesi, e, bununla birlikte öğrencilerle olan ilişkiler gibi bunların hepsine e, belirli ölçülerde uyduğu zaman saygınlığı da doğal olarak artacaktır. yüz birinci soruda gezi bir öğretim yöntemidir. Sizin alanınıza ne tür faydası olabilir? Çok güzel faydası olabilir benim alanıma. Önceki videolarda da belirttiğim gibi biyolojiydi. Ee, biz e, mesela canlıların sınıflandırması konusunda bitkilerden ve hayvanlardan çokça bahsediyoruz. Bitkilerden, e, bitkileri anlattığımız bir dönemde bir botanik bahçesi gezisi yapabilir, yapılabilir. Hayvanların anlatıldığı bir e, dönemde bir hayvanat bahçesi gezisi yapılabilir. Ya bu kadar çok fazla imkan yoksa bile, yani en azından bir bahçeye bile çıkılarak bu dersler anlatabilir. E, yine dersi farklı olan hocalarım, işte coğrafyaysa, tarihse belirli yine bölgelerin gezisi yapılabilir. Tarihi ve turistik güzelliklerimiz e, gösterilebilir. Örneğin e, benim bulunduğum şehirde Eshab-ı Kehf mağarası var, Taşkuyu mağarası var. Bu gibi e, coğrafi alandan işte coğrafi ve tarihi önemi olan yerler gezilebilir. Aynı zamanda Nusrat Mayın gemisi var.
Yine bu gemide bizim Çanakkale Savaşı'nda oldukça büyük öneme ve başarıya sahip bir gemimiz. Tarih öğretmeni veya sosyal bilgiler öğretmeni olarak buraların, buralara geziler düzenlenebilir. Başka yine branşınıza göre bunları çeşitlendirebilirsiniz. Bu şekilde alanımıza faydası olabilir diyerek yüz ikinci soruya geçelim. Eğitimde sosyal ağ kuracak olursanız nasıl kullanırdınız? Şöyle ki kuracak olursam, evet bir hafta öncesine kadar kuracak olursam da ama şu an kuruyorum. Ee, bu YouTube kanalının isminde bilim bazen eğlencelidir nokta com diye bir e, web sitesi kuruyorum. Ee, bunun içerisinde ya biraz ürün yerleştirme gibi oluyor. Ee, özür dilerim, hani böyle bir gayem yok da hani soruyla bağlantılı diye de söyleme ihtiyacı hissettim. Bunun içerisinde e, hani kuracak olsam, kursam bunun içerisine yazılı soruları, öğretmenlerin e, yılbaşında sürekli aradığı işte e, bireysel eğitim planı olabilir. Bunun dışında işte yıllık planlar olabilir. Yine e, materyal için fikirler olabilir. Bu gibi şeyleri e, içeren bir sayfa hazırlamak istiyorum. Aynı zamanda derslerde e, yaptığım deneylerin videosunu da çekerek buraya yüklemek, diğer öğretmen arkadaşlarımın veya öğrenci arkadaşlarımın buralardan faydalanmasını istiyorum. Tabii bunun için E B A şu an e, yarışılmayacak derecede kaliteli ama ben de kendi çapımda e, bu şekilde bir şeyler yapardım. yüz üçüncü soruda eğitim sistemimizden memnun musunuz? Ne tür değişiklikler yapmak istersiniz? Eğitim sistemimizden memnun olmama lüksümüz yok. Ancak e, değişik, çok fazla değişiklik yapmak isteriz. E, bunlardan ilki e, şu bilgi ağırlıklı e, eğitimi azaltmak, daha çok uygulamaya geçmek olabilir. Zaten e, son zamanlarda geçtiğimiz Şubat ayında da yine ders kitaplarında bir güncellemeye gidildi. Bunda da ben kendi branşımdan biliyorum. Biyolojide de birçok e, konu kaldırıldı. E, yerine işte daha güncel hastalıklarla ilgili konular eklendi. Sizlerin de branşında böyle konular kaldırılmıştır. E, bu gibi değişiklikler yapılabilir. Bir de şu portfolyo değerlendirmenin sadece eğitim biliminde öğreniyoruz. Bunu biraz daha işe koşarak, kullanaraktan e, bir takım uygulama yapılabilir. Yani benim kanaatim tıpkı futboldaki menajerlik sistemi var ya, işte her bir futbolcunun menajeri var, işte hangi takımdan hangi takıma gideceğini planlıyor vesaire. Bunun gibi bir şeyi eğitimde e, rehber öğretmenlere yönelik bir çalışma yapılabilir. Yani şu hiçbir zaman kullandığım, kullanmadığımız portfolyo dosyasının tam olarak kullanılmasını sağla, sağlayarak işte ilkokuldan lise, liseye kadar her bir öğrencinin en iyi olduğu alana e, yönelmesi sağlanabilir. Bunları söyleyebilirim. Bunlar böyle bir değişiklik yapmak isteyebilirim. yüz dördüncü soruda halk eğitim merkezlerinin çalışmalarını yeterli buluyor musunuz?
Halk Eğitim Merkezi'nin çalışmaları yeterli. Şu anda da e, hatta bir sürü işte e, çeşitli el becerileriyle ilgili, dikişle ilgili e, böyle küçük şekillerde böyle ev işleriyle ilgili kurslar var. Bağlama kursu var, gitar kursu var. Ben de bunlardan bir tanesine gidiyorum. Ancak bizim buradaki Halk Eğitim Merkezi'nde e, sınıf sıkıntısı olduğu için Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Gençlik Merkezi'nin e, yerlerini kullanmaktadır bağlama kurslarında. Ben orada gidiyorum bunun kursuna. Yani şu şekilde olabilir. Halk Eğitim Merkezi'nin çalışmaları yeterli ancak e, en büyük sıkıntılarından birisi e, bina sıkıntısı var. Bunu söyleyebilirim. Bu konuda geliştirilebilir. yüz beşinci soruda öğrencinin sanal ortama bağımlılığını nasıl azaltırsınız diye soruyor. Ya bunu biz e, bizim azaltmamız çok da mümkün değil. Çünkü günümüzde artık aileler çocuklar doğar doğmaz ellerine telefonu, bilgisayarı veriyorlar. Hatta ağladıklarını susturmak için hemen veriyorlar. E, çocuk üç beş yaşına geldiği zaman da diyor ki bizim çocuk telefon, internet bağımlısı. E niye acaba? Senden dolayı. Hani bunu birazcık e, şey yapılabilir. Ne yapılabilir? Bunu birazcık daha esnetebilir. Bu iş de öğretmenden ziyade ilk çocuğun küçüklük döneminde aileye düşen bir ortamdır. Buna bizim yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok benim kanaatimce. Ancak illa azaltmak istiyorsak, illa bir şeyler yapacaksak bu e, internette veya sanal ortamda geçirdiği vaktin daha verimli kullanmaya çalışılabilir veya bilgisayarın yönünü işte salonda ortaya bakacak şekilde ayarlanabilir ya da belirli bir sınırlandırma getirilebilir. İşte şu saatler arasında gireceksin gibisinden. Bunları söyleyebilirim. yüz altıncı soruda diğer videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize başarılar diliyorum hocalarım.